Sevgili arkadaşlar, Biyologun Kuş Evi'ne hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Uzun zamandır YouTube'da canlı yayın yapmıyorduk. Köye geldik. Bir canlı yayın yapalım dedik. Soru cevap canlı yayını. Şimdi ufaktan bizi takip eden abonelerimize bildirim gitsin. Canlı yayına katılsınlar. Hatta şöyle çevirirsek, böyle yapabiliyormuşuz canlı yayını. Evet, bu ne? Evet arkadaşlar hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. İlk canlı yayınımıza katılan Azize Dursun, Sefa Şahin. Selam hocam. Az yayın dondu. O zaman şöyle yapalım. Bir saniye. Biraz daha yaklaşalım modeme. Evet arkadaşlar hoş geldiniz tekrardan. Abdurrahman hocam maşallah hem şeyden hem TikTok'tan hem YouTube'dan desteklerini görmek güzel. Allah razı olsun. Eyvallah, eyvallah, eyvallah. Bir soru cevap canlı yayını yapacağız. Barış Yılmaz, selamlar. Adana'dan selamlar hocam demiş Sefa Şahin. Evet hoş geldiniz tekrardan arkadaşlar. Şu anda bir soru cevap canlı yayını yapıyoruz. Yine bilginiz olsun. En kötü 2 günde bir Instagram'ın kapanmasından dolayı TikTok'tayız. TikTok kullanan arkadaşlar varsa Biyologun Kuş Evi hesabıyla tekrar bizi takip edebilirler. Kafes kuşlarıyla alakalı merak ettiğiniz soruları cevaplamaktan memnuniyet duyarız. Saat şöyle bir saatlik falan bir vaktim var. O boşlukta bir canlı yayın açalım dedik. Üretim iyi hocam. Tek takım var şu an. Hocam görüşmüştük. Evet hatırlıyorum, hatırlıyorum. Eşledin mi kuşları peki? Biraz daha beklemeni tavsiye ederim. Ayırmıştın çünkü en son hatırladığım kadarıyla. Biraz daha beklemeni tavsiye ederim. Hasan Taşdemir selam iyi yayınlar abi demiş. Eyvallah iyi yayınlar. Ha, erkek 6 aylık dişi 3 aylık dişiyi bekleteceksin o zaman. Ama kardeş kuşlar diye hatırlıyorum sanki. Kardeş kuşlar değil değil mi Abdurrahman hocam? Yani kardeş kuş olmadığını düşünüyorum. Ne diyoruz? Gen havuzunu ne kadar geniş tutarsak o kadar iyidir bizim için.
Şöyle şanlı Türk bayrağımızı da alalım. Sefa Şahin, kuşların dışkısı değişti. Küre başladıktan sonra mı hocam? Küre başladıktan sonra dışkı değişimi gayet normal. Yunus demiş ki Sefa Erdoğan kafesleri satıp yeni bir sistem kuracağını söylüyor. Hayır, benimki yine aynı sistem devam edecek. Emel Hanım iyi yayınlar demiş. Teşekkür ederim, sağ olun. Sefa hocam, dışkıların değişmesi gayet normal. Kür geçiyoruz çünkü şu anda kuşlara. Yani temizliyoruz kuşları. Sadeye mi devam? Evet. Benilhan demiş ki muhabbet kuşunu bıraktınız mı? Hayır. YouTube'a video çekiyoruz. Ürün satışı yapıyoruz. Bırakmadık. Öyle bir şey yok. Yani Instagram hesabından, TikTok hesabından falan paylaşım yapıyoruz zaten. Hasan Taşdemir Kayseri'den selam, var mı bir isteğin kral demiş. Eyvallah, canın sağlığı, kendine çok iyi bak. Allah razı olsun. Cesur. Tamam oğlum. Birazdan da Cesur'a bakmaya gideriz. O hani bir tane yavru köpek vardı ya benim arkadaşlar. Heh. O artık yavru değil. <laughs> 4 yaşını aşmış bir köpek şu anda. Sakin oğlum. Oğlum sakin. Kim var? Kimi gördün? Aynen, meşhur Cesur bu. Hacer Hanım yazmış. Instagram tekrar açılır mı? Vallahi hiç bilmiyorum ki. Hacer Hanım. Ne desem yalan olur. Daha çok işimiz var hocam. Bırakmam sizi. <laughs> Eyvallah, eyvallah. Yaz döneminde kuşların iç dış temizliği için ne kullanmalıyız? Keşke bir video gelse. Video çekiyorum ya Benilan Hanım. Yani video çekiyorum. Siz videoları izlemiyorsunuz belli ki. Videoların içinde söylüyorum neler yapmamız gerektiğine dair. Videolar var. Daha 2 ay önce çektim bununla alakalı bir video. Arkadaşlar, kafes kuşu bakım beslenmesiyle alakalı. Hem Instagram'da paylaşıyoruz. Yani kür programı, kür seti, iç dış parazitle alakalı kür seti sattığımızı da söylüyoruz mağazamızda. Her üreticiye ayrı ayrı danışmanlık verdiğimizi de söylüyoruz. YouTube'a da video atıyoruz. Sadece bildirim zilini açarsanız hem YouTube'da hem Instagram'da direkt bildirim bir şey paylaştığımız zaman direkt ana sayfanıza düşer. Abi ben 1 Eylül'de eklemeyi düşünüyorum. Kayseri'de makul yani 1 Eylül'de eşleyebilirsin. Uygundur. Eylül 1 ile 15 arası eşleyebilirsin. Yani demek ki bildirim zillerini açmamışsınız. Orada şey var. Takip et kısmının yanında bir de zil işareti var. Onu da tıklarsanız iyi olur. Virkons topak topak oldu hocam. Bozuldu mu? Yok. Kullanabilirsiniz. Devam edin. O nemi çekmiştir biraz. Kullanmanızda bir sıkıntı yok. Muhammed Akif Ercan selamlar hocam demiş. Aleykümselam hocam, hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bir de canlı yayına bir beğeni atabilirsek 15 kişiyiz, 5 beğeni var arkadaşlar şu anda lütfen. İzleyenlerin çoğu da abone, videolarımızı izleyen insanlar. Bir beğeni sayısını izleyici sayısıyla denkleştirirsek sevinirim.
Sıkı sıkı takibe devam kral demiş Hasan hocam. Teşekkür ederim. Sağ olun. Allah razı olsun. Hocam hep buradan yapabilir misiniz canlı yayınları? TikTok kullanmıyorum. Yani hep buradan biraz zor Emel Hanım. Şöyle TikTok'ta YouTube ağırlıklı video paylaşmak için kullanıyorum. TikTok'un canlı yayın programı daha gelişmiş. Maalesef YouTube'un o şekilde gelişmemiş. Ama tabii ki YouTube'dan da canlı yayınlar yapacağız, yapmayacağız değil. Ama atıyorum TikTok'ta işte 2 günde bir canlı yayın yapıyorsak burada işte haftada bir veya 2 haftada bir yapacağız. Ya TikTok'a geçtik de bu Instagram kapandı diye geçtik aslında. Yani Instagram'da etkileşim bayağı düştü. TikTok'ta da bir hesabımız vardı yarım yamalak kullandığımız. Dedik ki şey yapalım. Canlı yayın açalım. Bir tanıdığımız arkadaşlarımız var. Onlar da dedi abi gir. TikTok iyidir dediler. Girdik. Orada da şimdi tanınmıyoruz TikTok'ta da öyle bir sıkıntı var. Yani TikTok daha çok bilgi öğrenmekten ziyade zaman geçirme. Yani lak lak yeri gibi geliyor bana. TikTok'ta ismi ne? Yine Biyologun Kuş Evi. Aynı. TikTok'ta da, YouTube'da da, Instagram'da da aynı ismi kullanıyoruz. Yani Biyologun Kuş Evi ismi zaten telifi bize ait arkadaşlar. Yani şeyini aldık. Patent mi diyorlar? Patentini falan aldık yani. Ya bizden harici biri kullanırsa mahkemeye veririz, ceza yer. Ben İlhan'ın bir tane sultan papağanım var erkek. Eş almaz zamanım geldi ama bizi unutur değil mi? Tabii yani yanına eş erkek alır eş alırsanız eskisi gibi sizle ilgilenmez. Hacer Yıldız iyi iki tane mi? Valla bir tane var iyi, bir tane mi var iki tane mi var çok bilmiyorum ama Biyologun Kuş Evi zaten amblemi zaten bizim kendi amblemimiz. WhatsApp grubu var mı Tamer Bey? Bir tane WhatsApp grubu var, kurduk ama çok aktif hale getiremedik ama yakın zamanda kuracağız gibi gerekiyor. Şöyle kuracağız. Kampanyalardan, yaptığımız şeylerle alakalı haber vermek için müşterilerimizi ekleyeceğimiz bir WhatsApp grubu olacak. Erkan hocam, selamünaleyküm hocam, hayırlı yayınlar. Mamaların geldi, teşekkür ederim. İyi günlerde kullanın hocam. Evet. Hocam kardeş kuşlar anlaştılar, dışarıdan alacaktım. Kardeş eşleme olur dedi. Kim dedi hocam? Ya sen bana soruyorsun Abdurrahman hocam kardeş eşleme olur mu diye. Ben hayır olmaz, sağlıklı değil diyorum. Başkasına soruyorsun olur diyor. Bak yavru verir, vermesini verir de ben gen havuzunu geniş tutmakta fayda var hocam. Ürün satışını Instagram'dan mı yapıyorsunuz? Instagram'dan yapıyorum. WhatsApp kataloğumuz var. 0506 939 66 53 WhatsApp katalogdan var. İnternet sitesi kuruyoruz şu anda, alışveriş sitesi. Hem kredi kartıyla hem kapıda ödeme seçeneklerinin olduğu bir alışveriş sitesi de kuruyoruz. Yine Biyologun Kuş Evi isimli.
Sefa Şahin danışmanlık en başa beni yaz hocam, eyvallah. Ya sakatlık olmasa bile biz çok tercih etmiyoruz. Yani çok tercih etmiyoruz kardeş kuşları. Hani ıslah çalışması yapıyorsanız, işte renk çalışıyorsanız veya şov jumbo'da ıslah boyut için ıslah çalışması yapıyorsanız anlarım. Ama yani Çekoslovak ve yerli kuşlarda herhangi bir renk takıntınız yoksa, renk ıslah çalışması yapmıyorsanız kardeş kuşları eşlemenin bir anlamı yok arkadaşlar. Yani risk almayın bence Abdurrahman hocam. Sizin yerinizde olsam o dişiyi satarım, başka bir tane damızlık dişi alırım yani. Erkek kuşlarda yağlanma için ne önerirsiniz? Yağlanma ile alakalı bir video çekmiştik bir 6 ay önce falan. Çok basit. Muhabbet kuşu için söyleyeyim. Bir muhabbet kuşunun günlük yediği yem miktarı 10 ila 15 gram arasıdır. Siz günlük kuşa 6-7 gram yem vereceksiniz. Daha fazla vermeyeceksiniz. 15-20 gün sonra zayıflıyor zaten kuşumuz. Yani kalori açığı oluşturacaksınız. İşin özü bu. Bir de Abdurrahman hocam istersen kuş gönderelim sana yani, sorun değil. Yani Afyon'a otobüs gidiyordur büyük ihtimalle Rize'den. Koyarız otobüse. Alırsın oradan. Yani en azından kafan rahat olur. Selim Arslan abi selamünaleyküm nasılsın demiş. Aleykümselam, teşekkür ederim. Allah razı olsun. Siz nasılsınız? Şu anda köydeyiz arkadaşlar. Hatta birazdan eski üretimhane, eski oldlar bilir, eski üretimhanemize gireceğiz. Yem satışımız da var. Evet. Yavru verimini en çok ne arttırır? Sultan ve Cennet papağanında yavru verimini şimdi sorduğunuz soru yani şu da arttırır diyemezsin. Bir sürü etken var. Bir sürü mesela amino asit çok önemlidir, mineral çok önemlidir. Yani şey gibi düşünün. Tek bir gıdayla besleyerek yavru verimini arttıramazsınız. İşte doğru rasyonu hazırlamanız gerekiyor. İşte biz de orada devreye giriyoruz zaten. Tek bir ürünle arttır. Aa, şunu söyleyeyim. Doluluk arttırmak için, yumurta sayısı ve doluluk arttırmak için benim kullandığım 3-4 tane ürün var. Spirulina, Vitafly Libidox kızıştırıcı olarak. Vitafly Goldvit amino asit multivitamin kullanıyorum. Bir de likit mineral kullanıyorum. Kuşlar sağlıklı. Sağlıklı kuşa verin bu arada. Kuşlarınızda hastalık varsa sakın bu tarz kızıştırma, üretim gibi bir şey düşünmeyin. Vasıflı var dediniz. İşte yeni sezonda siz bundan şey yapın. Yani bulursunuz hocam. Yani illa kardeş kuşu eşleyeceksiniz diye bir şey yok. Fethi Turan, selamünaleyküm, aleykümselam.
Gaga taşı yerine bazı üreticilerin kalsiyum ilacı kullandığını duydum. Tavsiye eder misiniz? Şimdi kalsiyum ilacı, likit mineral, elektrolit biz de kullanıyoruz zaten. Fakat mineral blok hem onu sağlıyor hem de mineral bloğun gaga ve ayak sağlığı açısından önemi çok yüksek arkadaşlar. Mutlaka iyi bir mineral blok bulundurmanız gerekiyor. Ahmet Güçtümür selamun aleyküm demiş. Aleykümselam. Hacer Yıldız Çekoslovak ile yerlin yavrusu bu ara ne kadar olur? Paşam bu ara hasta. Yavrusu fiyat olarak mı? Perakende mi toptan mı bilmiyorum. Yerinizi de bilmiyorum. Hangi ildesiniz Hacer Hanım? Hangi ilde olduğunuzu söylerseniz ona göre yardımcı olayım. Tek olarak pet shoplarda 250-300 lira. Miss Tevel selam demiş. Aleykümselam. Üretimde kuşun ömrü kaç yıl Tamer Bey? Yani şimdi o kuşa nasıl baktığınızla alakalı. Eğer bir kuşu 10 aylık olmadan önce eşlemezseniz, yani 10 aylık olduktan sonra eşlerseniz 5 yaşını 5-6 yaşına kadar bir muhabbet kuşundan sağlıklı bir şekilde yavru alabilirsiniz. Selim Arslan abi senin üretimhanen nerede? Rize'de. Harun Ankara'dan selamlar. Sultan Papağanı üreticisiyim. Bakımlarına çok dikkat ediyorum. Yaklaşık 10 çiftim var. Bir çiftim var ki dişiyi durdurabilin. Aşk olsun, çok iyi bakıyor. Yavrulara yuvayı çıldırıyor. Zorla da olsa çıkarayım, dinlendirelim mi? Yani dinlendirmeniz gerekiyor hocam. Sefa hocam ben farklı bir marka kullanıyorum ve satışını yapıyorum. Naz Roblox abi bana PUBG istek attı. <laughs> PUBG oynamıyorum. Miss Travel tabii ki sorabilirsiniz. Bir ara İstanbul'a falan mı gitmiştiniz Tamer Bey? Evet, bir iki hafta önce İstanbul'daydım. 4 gün İstanbul'daydım. Abi bende de var Sultan Papağanı satılık. Ne güzel. Eyvallah Sefa hocam. Yok, kür bittikten sonra zaten bakımla alakalı tekrar görüşeceğiz Sefa hocam. Önce bir kür bitsin. Kürü bitirdikten sonra ondan sonrası daha güzel olacak. Evet, bir canlı yayına bir beğeni atabilirsek çok sevinirim sevgili arkadaşlar, sevgili dostlar. Miss Tewel hangi ülke daha iyi? Hangi konuda hangi ülke daha iyi? Konu ne? Naz Roblox abi benim kuşum yemek yemiyor. Demek ki sağlıksız yem veriyorsun. Sizin orada cennet ve sultanların piyasası nedir? Hazır takım Lutino. Ya bizim burada hazır takım Lutino 2500-3000 lira civarındadır yani.
Yani 3500 de olur. O kuşun vasfına bağlı hocam. 6000 lira, 7000 liraya da lütino takım olur. Şöyle olur. Hayvan denenmiştir. Yavru yolma falan yoktur. Sağlıklı yavrular büyütüyordur. İyi bir takımdır. 6000 lira olur. Ama 2500 liraya takım vardır. Yumurta kırar. Yavrunun üzerine yatmaz. Yavru yiyorlar. Ucuzdur onlar. İyi, iyi kuş iyi para. Kötü kuş kötü para arkadaşlar. Bu iş böyle. Gold You selam demiş. Manzara cennetlik. Manzara güzel arkadaşlar. Şöyle yemyeşil bir manzara. Şu arkada gördüğünüz şu böyle çayır gibi yerler var. İşte orası çay bahçeleri. Abi benim emaneti tıraş. Evet. Kendisini şöyle siktir edelim. Evet. Mesela Türkiye mesela ya hocam ne diyorsunuz ya? Aziz Allah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü en la ilahe illallah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Eşhedü enne Muhammeden Resulullah. Hayya alel-salah. Hayya alel-salah. Hayya alel-felah. Hayya alel-felah.
Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah.
Evet, kusura bakmayın arkadaşlar, ezan okunuyordu da o yüzden konuşmadım. Tam konuşacaktım, ezan başladı. O birkaç kişi 3-4 farklı hesaptan farklı farklı şeyler yazdılar. Kendilerini engelledim. Sıkıntı yok yani. Evet. Var ya maalesef. Çoluk çocuk. İşte çekemeyenler var arkadaşlar. Niye olduğunu 3 aşağı 5 yukarı tahmin edebiliyorum. Sağlık olsun. Siz sorunuzu sorun hocam. Tamer Bey, kuşlarda bitin önüne nasıl geçebiliriz? Özellikle yaz aylarında korkulu rüyamız. Yani bitin önüne geçersiniz, şöyle geçersiniz. Üretimhanede giydiğiniz ayakkabı ve kıyafetle dışarıda giydiğiniz ayakkabı kıyafet farklı olsun. Benim yaptığım sistemi yapın. Hiçbir bitle uğraşmazsınız. Bir de dışarıdan kuş getireceğiniz zaman önce 1-1,5 ay iç dış parazit kür yapın. O şekilde diğer kuşların yanına koyun. Ya oluyor maalesef. Yani bu tarz veledi zinalar maalesef. Yani annesi babası doğurmuş, sokağa atmış. Topu inşaata kaçan insanlar oluyor maalesef. Yok yok Selim hocam, var var. Bu tarz insanlar internette oluyor maalesef de. Bu bir anda böyle olmasının sebebini ben 3 aşağı 5 yukarı anlıyorum. Canlı yayından sonra bununla alakalı yaptırımlar olacağım. Bugün biriyle konuştum. Büyük ihtimalle onun halt yemesi. Telefon numarası da elimde. Bir kontrol ettirelim bakalım. Bir yerlerden kontrol ettirelim kendisini. Bir de ben sirke vuruyorum, kireçliyorum bir de kümesi. Bite maalesef sirke ve kireç işe yaramaz. Bununla alakalı yine YouTube'da dış parazitle alakalı 1,5 sene önce bir video çektik. Onu da izlemenizi tavsiye ederim.
Afife Hanım yazmış. Herkes hak ettiğini almalı. Çok haklısınız. Ya herkesin elinde telefon var arkadaşlar. Şimdi bu aslında siber zorbalık, siber suçlara giriyor. Zorbalıktır bu. Bunun aslında hapis cezası olduğunun farkında değil insanlar maalesef. Ciddi anlamda farkında değil. Ama bilmiyorlar herhalde. Evet. Siz bana verin numarayı ya, ben böyle şeylere tahammül edemem. Yok yok hocam, sıkıntı yok. Numarası bende. Bir araştıracağım ama doğru mu değil mi diye. Şimdi insanları da durduk yere suçlamamak lazım. O yüzden bir araştıracağım yani. İşte bazen bilmediğin insanlarla uğraşmak biraz sıkıntı olabiliyor. Bazı insanlar bazı yerlere ulaşabiliyor. Evet. Hacer Hanım biraz farklı insanlar organize bir şekilde hakaret içeren mesajlar yazdılar. Onunla alakalı konuşuyorduk. Azize Dursun abi benim kuş ishal oldu. İshal düzeldi ama halsizlik, bitkin, kuş iştahsızlık var. Azize Hanım WhatsApp üzerinden bir resimlerini atarsanız bir bakalım. Evet. Probiyotik kullanılan kuş kolay kolay ishal olmaz demiş Harun Bey. Tabi doğru miktar haftada 2 gün ve sağlıklı beslenen haftada 2 gün probiyotik veriyorsanız ve sağlıklı bir yem kullanıyorsanız kolay kolay ishal olmaz kuşlar. Bilgi almak kadar güzel bir şey var mı? Abi bu ne terbiyesizlik? Ya zaten şöyle arkadaşlar, bugün aslında 2 haftadır biri arıyor sürekli. Hocam sürekli soru soruyor. İşte şundan alacağım, hangisinden alayım? Yaklaşık yarım saat, bir saat konuşmaya telefonda tutuyor. Bugün biraz dedim ki hocam ürün alacaksanız alın. Yoksa yani burası bir ticari işletme. Biz tabii ki hani eğer sorduğunuz soruların cevabı YouTube kanalımızda var. Oradan izleyin lütfen dedim. Kapattım. Vay efendim mesaj yazdı sonrasında. İşte soru cevaplasan ölür müsün? Aradım ben de en son. Hani cevaplamak zorundaymışsın tarzı bir şeyler yazdı. Ben de aradım bunu. Dedim ki ya sorun ne? Dedim ya burası bir ticari işletme arkadaşım. Faturamı sen mi ödüyorsun? Kiramı sen mi ödüyorsun? Mutfak alışverişimi sen mi yapıyorsun? Herhalde dedim yani ben tamam yardımcı oluyoruz ama bu YouTube'daki videoları onun için çekiyoruz zaten. İnsanlar bir şeyler öğrensin, bilgilensin diye doğru doğru bilgi öğrensin istiyoruz. Ama işte verdiğin bir imtiyaz ikinci imtiyazı doğuruyor maalesef.
Azize Hanım rica ederim. Evet bak. Evet. Vallahi bunlar nereden geliyor ben anlamıyorum arkadaş ya. Evet. Evet şunu da. Arkadaşlar hepinizin kullanıcı isimleri alınmıştır bu arada, bilginiz olsun. Yarın bir gün savcılıktan bir kağıt gelirse, tebligat gelirse bilginiz olsun. Sonra demeyin abi özür dilerim falan diye. Daha önce bu şekilde çok ceza para yedim. Hakaret suçundan. <laughs> Tatile gitmişliğim bile var. Hatta bir tane adam özür diledi. İşte ben yazmadım, çocuğum yazdı. Önemli değil ki. Kanunda madde gayet açık ve net. Maalesef Selim Hocam. Evet, siz kafes kuşlarıyla alakalı merak ettiklerini sorabilirsiniz arkadaşlar. Hava birazdan tam olarak kararır. Canlı yayını kapatmak durumundayız, kalacağız çünkü. Hayır. Bir de canlı yayına bir beğeni atabilirsek çok sevinirim. Harun Bey demiş ki hocam sorun yok, senin muhabbetin verdiğin değerli bilgiler. Yeterli takılma böyle kişilere, modunu düşürme. Yok yok, sıkıntı yok hocam. Muhabbetçi Limon işin gücün rast gelsin demiş. Teşekkür ederim. Allah razı olsun. İsterseniz hava da kararmaya başladı baya baya. Canlı yayını bitirelim arkadaşlar. Eyvallah, eyvallah. Teşekkür ederim. Evet, serin, güzel bir Rize akşamından bütün Türk yurtlarına selam olsun arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.